Arkadaşlar bugün şey, e, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şey, e, sizlerle bir oyun oynamayacağım. Sadece oyun şey, e, çekmeyi bilmeyenler için PlayStation'dan nasıl video çekilir onu öğreteceğim. Şimdi şuradaki kola bak, şuradaki kola var ya. Oradaki tuşa basın. Bak şuradaki tuş. Yani şu değil. Onun yanındaki. Oraya basacağınız. Burada e, burada bak bir şey veriyor. Burada ekran görüntüsü al diyor. Siz göremezsiniz öyle. Onun yanındakine basacaksınız. Yeni kayıt başlat diyor. Oradakine basacaksınız. Artık videoyu geçiyorsunuz. Yani buradan istediğin, yani burada PlayStation beşleri olan buradan öyle çekebilir. Yani, ve tekrar bastığınızda burada kaydı durdur denen bir şey var. Ona basacağınız bazen iki tane daha basmanızı istiyor. Sonra nasıl açı, nasıl videoyu YouTube'a gönderirsen onu öğreteceğim. Oradakine giriyorsunuz. Şuradaki paylaş var ya, şuradaki paylaşa basıyorsunuz. Bu YouTube'a giriyorsunuz, YouTube diye. Şuradan açıklama yazacaksınız. Açıklama. Yükle diyeceksiniz ve ve sonra oluyor. Buradan burada bir de e, açıklamada yap yapmak yapabilirsiniz ama isterseniz yani oradan sürekli açıklama yapmanıza gerek yok. Neyse, bu kısa bir video oldu. Lütfen bir, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. dört yüz on beş dört yüz on beş abone ulaştı. Onun için çok teşekkür ederim.